Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bir yarışma yapacağız. En çok yıldızı ve hilesizce, şu an bile hile olmuş. Hilesizce bir tür şey olacağız. Güzel bir şey olacağız yani. Öyle arkadaşlar. Bunlar zaten Robux'ludur büyük ihtimalle. Yarışmasına katılmak ister misin diyor. Evet, katılalım bakalım. Bakalım kimler kazanacak. Biz daha yeni girdik oyunumuza. Bu ne ya? Ben buna bir puan bile vermem. Ama yapmış mı bir şey? Ha, yapmış ama vermek istemiyorum. Çünkü güzel yapmamış. O yüzden pek beğenemedim. Yani puan vermiyorum, kusura bakma. Hiçbir şeyini beğenmedim çünkü. Elbisesi biraz iyi ama ona da puan vermek istemiyorum. Ay acıdım. Kız 6 puan almış. Gene yine yetmiyor. <laughs> Ben buna puan vermeyeceğim. Nedense çünkü buradaki arkadaş üzülmesin, o birinci olsun. Şaka ya, şaka şaka, gül diye Allah'ım ya. Olmaz yani, olmaz. Hayır arkadaşlar, onu birinci yapamayız, kusura bakmasın. Güzel karakter yapsaymış. Üzülsün üzülsün yok. Aa, buradaki galiba oyundan çıkmış. Şuradaki oyundan çıkmış. Her neyse, birazdan şimdi biz de katılacağız. Hiçbir şey anlamadım. O kız kazandı. Sonraki rounda bekliyorum demiş. Oyuncu kod ödüllerini aç. Oyuncu ol. Kod ödülleri aç. Arkadaşlar bu arada bunlar Robux'lu. İşte. Ama iyi oyun bu Robux'muş. Ya bunu çok beğendim. Çok güzel. Ay, değil mi arkadaşlar? Bunu almak istiyorum. 20 Robux mu? Hayır. Buna bakalım. 20 Robux. Kaç Robux yani, bunu az bir diye. Oha, gene 20'ymiş. Hepsi aynı ama bence en güzeli bu. Yani. Heh, başladık. Sizce hangisini giyeyim yani? Siyah bir şeyler olsun yani. Şık olsun. Tamam, ayakkabımız güzel. Ya şuradan bir şey olmuş ama neyse. İyi, bunu almasa mıydım ya? Her neyse.
Bakalım. Buradan da bu. Ey, iğrenç oldu. İğrenç oldu. Bakalım. Bunun şeyi yok ama. Bu yani. İğrenç olduk. Yani şüphesiz iğrenç. İğrenç. İyi, ne olduk ya? Arkadaşlar çok kötü oldum. Sekiz nasıl olmuş? Bu da iğrenç olmuş ama ben daha iğrenç olmuşum. Tipe bak gel. Da güzel yapmamış ama saç. Gözlüğü de uymamış. Onu da puan vermeyeceğim. Ya oha, ilk ben geliyorum. Hadi hadi güzel puanlar verin. Kimseye puan vermeyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmasınlar yani. Videodayız. Sonuçta videodaki kazansın yani. Ne? Bir puan mı? Bir puan mı? Ya bir puan benim 5 mi? 3 puan mı? Ya. Neyse o arka 6 mı? Hayır hayır, fazlası olsun, fazla olsun. Lütfen lütfen lütfen. Bana 6 puan, 9. 9 da kötü ya. Bana ne? Şu kıza nasıl 9 ya? Kimseye puan vermiyorum. No. Bu kadar güzel değil. Ben bunu da beğenmedim. Uhu. Bye arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, like atarsınız. Size şöyle kocaman bir kalp göndermek istedim. Ama eğer abone olup like atmazsanız da hemen göstereyim. Size her türlü kalp göstereyim. Yani bu da bir kalp. <laughs> 6 puan mı? 8 puan mı? Hayır hayır, puan gelmesin, puan gelmesin, puan gel. <gasps> Hadi bari ikinci olayım ya. Ya bu erkek mi ne güzel yapmamış. Ay bana puan. <gasps> Oha, ha, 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 ha. Bu ne abi? Abicim bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne? Bunu gerçekten beğenenler ne yaşıyor? Hayır hayır, bunu beğenme. Bunu beğenme. Bunu beğenme. <sighs> Üçüncü olalım lütfen. Üçüncü olalım. Üçüncü olalım ya. Hayır, üçüncü olalım. <gasps> Hayır hayır, bunu görmeyin görmeyin bunu ya. En güzeli bu olmuş ya.
Puan vermeyeceğim o yüzden. Ya 8 puan dedin ya. Daha gelişsin dansında bile ya. Üf, 8 ne ya? 8 nedir abi? Direkt geç. Bunun yürümesini bekleme. <laughs> Birinci oldu. Of ya, biz de en azından dördüncü olduk. Biz de hemen birinciymişiz gibi şuraya atlayalım da. Ne kadar gıcık ya. Gıcık oldum ya. Arkadaşlar ya. İğrenç oldum ya. Ya benim arkam niye açık bu kadar ya? Kapayın Allah aşkına ya. Kapayın ya. Neyse bir şey olmaz. Moda moda. Moda tövbe tövbe moda. Ah işte geldi. <clears throat> Bu sefer güzel şeyler seçeceğimden eminim. Ben bunu seçeyim. Ha, güzel değilmiş. Keşke atlasaydım burayı. Şimdi buraya bakalım. Ben bunu seçiyorum. Yani şu an iyi gidiyoruz bence. Öznel düşünce. Oh ya. Tatlı olduk yani güzel. Buraya atlıyorum. İnşallah üstüne de güzel bir şey vardır diyeceğim de yok. Niye yok abicim ya? Ne seçeyim ya? Ya arkadaşlar. Bunu seçtim ben. Hayır hayır çok kötü. Yani idare eder. İçinde kıyafet var. Kötü oldum. Bunu seçeceğim tabii ki. Of, iğrenç olduk ya. Bence güzel olmadık. Daha iyi olabilirdik yani. Ne bileyim arkadaşlar, ben beğenmedim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bu ne ya? Abi bu kusmaya gidebilir miyim abi? Bakalım şuna. Allah çok güzel. Etekler.
Güzel oldu ya. Bu niye bu kadar güzel oldu? Seni yolarım kız. Niye sen güzel oldun? Aa! Neyse. Biz birinci harika. <clears throat> 3 kişi mi? 2 kişi mi yani? Hadi hadi. Verin puanları. Verin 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 verin. Bas bas. Bir mi? Bana bir mi? İki mi? Nasıl? Hayır hayır. 2 puan vermediniz değil mi? 2 puan değil, değil mi? Çünkü ben size puan vermeyeceğim. 3 mü? 3 mü? 3 mü? Herkese birer puan mı verdi? İnanamıyorum size. Çok kötüsünüz. Hayır ya, 3 puan almış olamam ya. Çok kötüsünüz. Puan vermeyeceğim. <clears throat> Asla vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Çok kötüsünüz ya. Vermeyeceğim. 1 puan kal lütfen. Kimse 2 puan falan vermesin lütfen. Bir puan olarak kalıyor inşallah tabii ki. Hadi hadi bir puan. <gasps> Buna göre ben daha güzeldim ama. Buna puan vermeyeceğim. Sinirim bozuldu. Ya hayır, oynama git git. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Bu iyi, daha iyi bence. Bu olmaz ya. Bu da yanlış. Benimki daha iyi. Nasıl yani? Ben şu an üçüncü mü oldum? Ben üçüncü mü oldum? Ya hayır ya, hep ben birinci olurdum. Ne oldu? Bunun neresi güzel ya? Buna göre ben daha güzelim bence arkadaşlar. Yorumlara yazın, buna göre ben daha güzelim. Ya tamam, bence bu birinciliği evet hak ediyor, dürüstçe söyleyeyim. Ama bu bence hak etmiyor. Bu üçüncü olsun ya. Niye üçüncülü ya? Hep en sonuncu olsun ya. Bu ne ya? <coughs> Ay. Bu arada arkadaşlar buradaki saçları almanıza gerek yok. Bu saçlardan zaten kendiliğinden çıkıyor. Yani bu saçlar çok güzel bilmiyorum demeyin. Kesinlikle demeyin. Bu saçlardan çıkıyor yani. Kiprik tabii ki kiprik alacağım. Ya. Ya. Güzel.
Bunu seçtim, ne yapayım ya? Bu ne? Yani işte. Bu. Olsun. Kirpikleri görmezler inşallah. Tabii ki de inşallah beni görmesin. Hayır hayır. Ben niye böyle oldum ya? Kız bana da kusura bakma ya. Yine. <laughs> Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Sonuncu olacağımdan eminim. Oldu ha, şimdiden 6 puan aldım. Yani işte idare etmez. <laughs> İşte deyip de idare etmez deme peki. Ya ben güzel kıyafet de koymamışlar ki. Çok kötü koymuşlar. Ben ne yapayım? Güzel kıyafet koyayım, ben de yapayım yani. 10 puan mı? 10 puan aldım. Yani işte idare etmez. Ay yani yine yanlış söyledim. Ben buna puan vermek istemiyorum. Çok net istemiyorum. Kız çok uyumsuz bir kombin yapmış. Ay hele ki çantayı görünce midem daha çok bulandı. Ama ben daha kötüyüm. O elbise özellikle, o kirpik, o kirpik zaten görünmüyor bile. Ama işte ne yapalım. Siyah bir etek koysalar ama bence bordo ile siyah çok yakışıyor yani. <gasps> Çocuk 11. olmuş. Kudurdum. İnşallah, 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 inşallah 3. olurum. Şimdi tek kalan şey ikinciliği kaptırdım. Ha ha ha, gözükmüyorsun bile. <laughs> Arka arka vuruş, arka arkadan geliyor. Bu ne ya? Vermezler inşallah puan. Arkadan geliyorsun zaten, görünmüyor. <gasps> En sevdiğim saç. O H A A A. 3 kalsın. <gasps> Ne diyeyim ben size arkadaşlar yani? Ben ne diyeyim size yani? Ne diyeyim ben size? Evet arkadaşlar, bir videonun daha bu videosunun sonuna geldik. İster abone olun, ister olmayın. Abone ol veya olma. Umurumda değil. Ben sizleri eğlendirmek istiyorum. Size abone olup like atmayacak mısınız yani? Bence her neyse, görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye bye.